Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Dur dur dur, özür dilerim. Önce ne diyorduk? Hi guys. Neden hi guys diyoruz? İngilizce öğreniyorum. Bunu buraya aktarmam lazım. Her neyse. Uzun zamandır sizlere video çekmiyorduk. Bir takım yaşadığımız olaylar oldu. Üstüne birazcık sosyal mecradan uzaklaştık. Şimdi tekrar canlandırmak adına ve sizlerle de tekrar buluşmak adına video çekmeye başladık. Umarım faydalı, sizi güldürebilen videolar çıkarırız. Hep beraber eğleniriz diye umuyorum. Şimdi kardeşlerim, bu videoyu çekmemdeki bir amaç var. Arkadaşlar gerçekten benliğime koydum. Arkadaşlar artık biz YouTube'da tanınmış kişiler olmak istiyoruz. Eşimle beraber videolar çekip YouTube'a yükleyip sizlerle beraber gezdiğimiz yerleri, yediklerimizi, içtiklerimizi, dolaştığımız yerleri, yaşantımızı, nereden alınır, ne kadar fiyata alınır, nasıl alınır, aldığımız ürünleri tanıtmak olsun veya günlük aktivitelerimiz fark etmeksizin. Yani kısacası aklımıza ne geliyorsa çekmeye çalışacağız ve bunları da sizlere izlettirmek için tasarlayıp YouTube'a yükleyeceğiz. Başlangıç olarak biliyorsunuz TikTok'la başladık. TikTok'ta yaklaşık 100.000 takipçiye ulaştık arkadaşlar. Bu süreçte birkaç aparat satın aldık. Ring light aldık, tripod aldık, mikrofon aldım. Mikrofon videomu da şuradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hani bunların hepsi size daha kaliteli video çekebilmek içindi. En büyük eksiğimiz olan bir kamera var. Bunu da ilerleyen zamanda alabileceğiz. Çünkü bu işler sonuç olarak bir maddiyata dayalı işler. Ve şu an herhangi bir gelir kaynağımız yok. Bu durumdan ötürü de zamanla kazandıkça sizlere daha kaliteli video çekmek için güzel bir kamera alacağız. Ve şunu demek istiyorum arkadaşlar. Sosyal medyadan açık konuşmak gerekirse para kazanmak istiyoruz. Ama neden? Herkes isterim ki sevdiği işi yapsın ama malum Türkiye şartlarında herkes istediği ve sevdiği işi yapamıyor. Ben yıllardır 2013 yılı falan, 13 yılından beri bu tarz şeylerle uğraşmayı çok seviyordum ama bir türlü adım atamamıştım. 2013 yılında Vine'da yaklaşık 10.000 takipçiyle Vine kapandı. 10.000 takipçim vardı. O zaman bu Halil Söyletmez olsun, 4. Tekil Şahıs olsun, yani Aykut Elmas'tan bahsediyorum. Bugün fenomen olan arkadaşlarımızın hepsi, abilerimiz de var aralarında. Hepsiyle beraber ufak ufak ben de ilerliyordum. Fakat bir araya bir soğukluk girdi. Tek başınıza bir yere kadar yapabiliyorsunuz. Çünkü gerçekten aparat isteniyor, malzeme istiyor, bilgisayarın başına oturup uzun bir zaman isteyen bir iş. Yani hayatınızı tamamen buraya dökmeniz gerekiyor ve bunu başarmak da o dönem için benim için çok zorlaştı ve bıraktım, kaldı. Sonra Scorp'a geçtim. Scorp'ta yaklaşık bir 7000-8000 takipçim falan olmuştu. O dönem içerisinde kendime göre hani yüksek takipçim vardı. Fakat şimdi baksan öyle bir şey yok. Sonra eşimle tekrar karar verdik ve TikTok videosu çekmeye başladık. TikTok'la başladık, Instagram'ımızı açtık, YouTube kanalımızı açtık. YouTube'da arada video yükleyeceğiz dedik ve bunu ilk başlarda çok güzel yapıyorduk ama sonra esnettik. Araya bir takım şeyler girdi, yapamadık falan. Şimdi tekrar karar aldık. YouTube'a sürekli video eklemek istiyoruz. Sizi güldürmek, sizi bilinçlendirmek, sizi bilgilendirecek videolar vermek istiyoruz. Bu arada o da sıcak oldu, biraz terledim. Neyse. Mikrofonda sesim güzel geliyor mu?
Umarım bu yolda bize destek olursunuz. Yani sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Basit gibi görünebilir ama hani bu adama abone olsam ne olur? Veya bu kişilerin videosunu beğensem ne olur dediğiniz şey aslında bunu meslek haline getirmiş ve gerçekten isteyerek yapan insanlar için bir beğeni, bir takip, bir paylaşma, bir abone olmak bile çok değerli. Çünkü malum internette ne kadar çok abonen varsa o kadar çok izleniyorsun. Ne kadar çok izlenebiliyorsan bir videoda o kadar çok abone geliyor. Hani elimizden geldiği kadar sizlere kaliteli ve güzel videolar çıkartmaya çalışacağız. Gerçekten doğal halimizle, doğal benliğimizle sizlerin karşısına çıkarak takipçi ve abone sayımızı artırmak istiyoruz. Bunu yapmak gerçekten zor. Yani YouTube kanalını bir sürü insan YouTube kanalı açmıştır. Tavsiyemdir. Eğer açmak isteyen böyle bir hayali olan bir arkadaş varsa. Beni en büyük esinlendiren bir kişi var. TikTok'ta herkes takip edebilir. Laptoplu Gezgin diye bir arkadaş var. Bu arkadaşı gerçekten gıpta ile takip ediyor ve izliyorum. Takdir ediyorum kendisini. Helal olsun. Eğer bu videoyu izliyorsan kardeşim lütfen bu videonun altına yorum yaz. Bu arkadaşımızın YouTube kanalı da var. Fit Travel diye. Takip edebilirsiniz. Türkiye'de yaşayan bir arkadaş daha sonra yurt dışında yaşamaya karar veriyor. E-ticarete atılıyor ve ticaretten para kazanıyor. Aynı zamanda YouTube'dan para kazanıyor ve sürekli olarak motivasyon videoları çekerek insanları nasıl para kazanılabilir, nasıl hayatınızı düzene sokabilirsiniz, nasıl kaliteli yaşam yapabilirsiniz bunları anlatıyor. Arkadaş bu zamana gelmek için çok tırmalamış. Biz de tırmalayacağız. Belki bu işin başlangıcındayız ama bugünün tarihini bir kenara not alıp ilerleyen zamanlarda belki bu videoya döndüğümüzde şunu demek istiyorum. Yani vay be, o zaman şu kadar takipçiydik, şu kadar abone sayımız vardı, şu kadar izleniyorduk diye. İlerleyen zamanlarda milyonları görmek ister tabii insan ama ne bileyim binler, iki binler bizi şu an mutlu eder. Olsun, yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Sizin yaptığınız her yorum yemin ederim çok değerli. Her neyse, videonun amacı neydi, ne konuştuk ben de bilmiyorum. Hani böyle kendi kendine konuşunca demek ki videoda saçmalanıyor. Çünkü niye? Karşımda bir tane kamera var ve odada sadece ben varım. Şu an sanki karşımda bir sürü adam varmış gibi konuşuyorum. Bu beni çok değişik bir ambiyans <laughs> yaratarak etkiliyor yani. Ne yalan söyleyeyim. Şimdilik çekme alanım bu şekilde olacak. Kendime bu şekilde bir yer ayarladım. İlerleyen zamanlarda belki daha güzel bir mekan, daha güzel bir oda, daha güzel bir masa yapabiliriz. Bunların hepsi dediğim gibi zamanla olacak şeyler. Bize abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Çektiğimiz videoların altına yorum yapın. Diğer videolarımızı izlemek istiyorsanız abone olup kanalımıza girin. Videolar kısmında oynatma listelerimiz var. Birkaç videomuz var zaten. Onları izleyerek bize destek olabilirsiniz. Bizi TikTok'tan, Instagram'dan ve YouTube'dan takip edip abone olmayı unutmayın. Bütün linkler hepsi videonun alt kısmında olacak arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.